Kurt'un yeni uluması, Dick Wolf yayın dünyasına giriyor. Dick Wolf. İsim, sert polisiye dizileriyle eş anlamlı, Kanun ve Düzen ve Chicago Fire gibi ikonik dizilerin arkasındaki beyin. Şimdi Wolf, imza tarzını dijital dünyaya ilk girişimi olan On Call ile yayın dünyasına taşıyor. Bu Prime Video dizisi, Wolf'un mirasına sadık kalırken, türe yeni bir bakış açısı vaat ediyor. Los Angeles sokaklarında heyecan verici bir yolculuğa hazır olun. Acemi ve tecrübeli, Los Angeles'ın karanlık yüzünde yol almak. On Call bizi doğrudan aksiyonun içine atıyor. Sarsılmaz özverisiyle tanınan deneyimli bir LAPD memuru olan Maria Delgado ile tanışıyoruz. Ancak görev sırasında yaşanan bir trajedi, departmanda bir boşluk bırakıyor. Geçmişinin izleriyle hala boğuşan, çelik gibi sert bir eğitim subayı olan Tracy Harmon devreye giriyor. Kendini kanıtlamaya istekli, parlak ama denenmemiş bir polis memuru olan Alex Diaz'ı eğitmekle görevlendiriliyor. Birlikte, şehrin karanlık yüzünde yol almalı ve yolsuzlukla, şiddetle ve her zaman mevcut olan tehlike tehdidiyle yüzleşmeliler. Yeni bir bakış açısı, göğüs kameraları ve ters yüz edilmiş dinamikler. Bu bölümde, polis işinin gerçeklerini ve dinamiklerini yeniden tanımlayan bir diziye odaklanıyoruz. On Call, yenilikçi unsurlarla öne çıkıyor. Dizi, izleyicilere polislerin dünyasına benzersiz bir pencere açıyor. Dizi, polis işinin gerçeklerine ham ve filtresiz bir bakış sunan göğüs kamerası görüntülerini kullanıyor. Bu görüntüler, izleyicilere olayların tam ortasında olma hissi veriyor. Bu sürükleyici bakış açısı, izleyicileri doğrudan polislerin yerine koyarak adrenalini ve gerilimi ilk elden deneyimlemelerini sağlıyor. Her anın yoğunluğunu ve belirsizliğini hissedebiliyorsunuz. Bir diğer ilgi çekici yönü ise, Harmon ve Diaz arasındaki ters yüz edilmiş dinamik. Bu dinamik, karakterlerin derinliğini ve ilişkilerinin karmaşıklığını ortaya koyuyor. Deneyimli bir kıdemli polisin saf bir acemiyi yönlendirmesi yerine, Harmon'un Diaz'ın yeni bakış açısından bir şeyler öğrendiğini görüyoruz. Bu, karakter gelişimine yeni bir boyut katıyor. Bu, ilgi çekici bir güç değişimi yaratıyor ve beklenmedik karakter gelişimine olanak sağlıyor. İzleyiciler, karakterlerin evrimini ve ilişkilerinin nasıl değiştiğini izlerken büyüleniyor. 4. Bölüm, Geçmişin Gölgeleri, Harmon ve Diaz'ın Kişisel Mücadeleleri. Dizi, karakterlerin kişisel yaşamlarına derinlemesine inerek derinlik ve karmaşıklık katıyor. Harmon, vicdanını ağır şekilde etkilemeye devam eden geçmiş bir davanın peşini bırakmıyor. Kendi şeytanlarıyla uzlaşma mücadelesi, sert dış görünüşüne bir kırılganlık katmanı ekliyor.
Diaz ise kolluk kuvvetlerindeki ailesinin mirasının beklentileriyle boğuşuyor. Onun yolculuğu, kendini sadece bir polis memuru olarak değil, aynı zamanda bir birey olarak kanıtlamakla ilgili. Bu kişisel mücadeleler, ele aldıkları davalarla iç içe geçerek, profesyonel ve kişisel yaşamları arasındaki çizgileri bulanıklaştırıyor. 5. Bölüm, Maraton mu, Kablolu mu? Tempo ve Format Meselesi. On Call güçlü karakterlere ve ilgi çekici hikayelere sahip olsa da, yayın platformları için uygunluğu tartışmaya açık olabilir. Bu, dizinin izleyici kitlesi ve izleme alışkanlıkları açısından önemli bir sorudur. Dizi, karakter gelişimine ve prosedürel ayrıntılara odaklanarak ölçülü bir tempoda ilerliyor. Bu, izleyicilerin karakterlerle daha derin bir bağ kurmasını sağlıyor ve hikayenin katmanlarını yavaşça açığa çıkarıyor. Yayın platformlarındaki dizilerde yaygın olan hızlı tempolu, merak uyandıran anlatıların aksine, On Call daha geleneksel bir yaklaşım benimsiyor. Bu, bazı izleyiciler için daha tatmin edici olabilir çünkü her bölümde derinlemesine işlenen konular ve karakterler sunuluyor. Her bölümün bağımsız bir davayı ele aldığı bu bölümlük yapı, hızlı olay örgüsüne alışkın olan maraton izleyicilerine hitap etmeyebilir. Ancak bu yapı, her bölümde yeni bir hikaye sunarak izleyicilere sürekli bir yenilik hissi verir. Dizinin formatı ve temposu, haftalık yayınların beklenti ve tartışmaya olanak sağladığı kablolu bir ağ için daha uygun olabilir. Bu, izleyicilerin her hafta yeni bir bölüm beklemesini ve bu bölümler hakkında konuşmasını teşvik eder. 6. Bölüm, Son Karar, Gelenekçiler için yavaş yanan bir polisiye. On Call, Dick Wolf'un yayın dünyasında yol alırken ilginç bir dönüşünü işaret ediyor. Bu dizi, klasik polisiye dizilerinin modern bir yorumu olarak öne çıkıyor. Dizi, sert gerçekçilik ve ilgi çekici karakterler vaadini yerine getirerek polisiye dizilere yeni bir bakış açısı sunuyor. Her bölümde, izleyiciler karmaşık vakaların çözülmesini izlerken, karakterlerin derinliklerine iniyor. Göğüs kameralarının kullanımı ve ters çevrilmiş eğitmen-öğrenci dinamiği, tanıdık formüle benzersiz bir tat katıyor. Bu unsurlar, diziyi diğerlerinden ayıran önemli özellikler arasında yer alıyor. Ancak, dizinin ölçülü temposu ve bölümlük yapısı, özellikle hızlı tempolu, maraton yapılabilir içerik arayan herkese hitap etmeyebilir. Bu yavaş tempolu anlatım, sabırlı izleyiciler için derinlemesine bir deneyim sunuyor. Sonuç olarak, On Call, karakter odaklı anlatıları ve polis işinin inceliklerini takdir eden geleneksel polisiye drama hayranlarına hitap ediyor. Bu dizi, klasik polisiye severler için kaçırılmaması gereken bir yapım.